Ayşenur Balcı podyumda. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Siyah beyaz tasarımları olan bir modacı arkadaşımın defilesini izlemeye gidiyorum.
Peki, gel bakalım. Ay Ayşegül.
Ee, şimdi herkes senin tarzını kopyalıyor. Sen starsın ama şimdi ben bakıyorum e, sadece üzerindeki deri yelek eksik. Onu da deriyle tamamlamışsın. Sen de Özden'i taklit ediyorsun. Özden'le hiçbir şekilde elektriğin belki iyi olmayabilir ama baktığım zaman ben de bir Özden taklidi görüyorum. Ee, bir şey söyleyeceğim.
Alakası yok diye düşünüyorum.
Beni dinle, lafımı bölme. Lafımı bölme. Ondan sonra ayrıca burada bir yetmiş iki boyun var diye bir şey söylüyorsun. Kesinlikle sen bir yetmiş...
bir yetmiş iki demedim, bir yetmiş boyum var.
Sen... O, bir yetmiş iki dedi.
bir yetmiş iki demedim, hiçbir zaman da demem.
bir yetmiş iki dedim, bahse de girerim.
Benim boyum bir yetmiş.
Bir yetmiş iki dedin.
Tamam, her neyse.
Ee, şimdi bana sürekli boyumla ilgili yorum yapıyorsun da pardon, burada seni kesmeyen ne var? Senin boyunu kesmeyen ne var bu kombinde?
Ben vücut tipime göre giyiniyorum ve ben bir defile izlemeye gidiyorum.
Ya şimdi bu senin vücut tipine göre giyinmiş halin mi?
Stiletto ile gidemem, üzgünüm.
O kostümcüden aldım dediğin çorabın herhalde renklerini aldın sen. Biraz da kısasını almışsın. Ben hayatımda böyle bir çorap görmedim.
Yok hayatım, bu çorapları aldığım yeri sana söylerim, gider mağazasından alırsın, okey?
Yani gerek yok. Ben sana baktığımda kendini Ayşenur'la kopyalayan birini görmüyorum. Çünkü alakamız yok. Ama biri birini kopyalıyorsa sen başkalarını kopyalıyorsun. O kesin. Çünkü böyle gömlekler giymeyen Ayşenur, böyle gömlekler giymeyen Ayşenur bir hafta önce, e, kınadığı bir insanın üzerindeki stylingi yapmaya çalışıyor.
Benim kimseyi kopyaladığım yok.
Bence senin de boyun kısa ve boyunu kesmiş.
<laughs> Ya ben zaten kısayım, uzunum demiyorum ki.
Aa, neden o zaman bana sürekli kısasın diyorsun? Aranda üç santim var ya da yok.
Ben sana kısasın demiyorum. Siz hep her şeyi yanlış.
Ya yanlış ha, tabii canım, tabii tabii.
Senin bacak boyunu kesmiş diyorum ya da şu elbiseyi giymemelisin, böyle giymemelisin.
Kısa Ayşenur, ben bir şey söyleyeyim mi?
Ben sana kısasın demem, ben sana birine sen kilolusun demem. Ben böyle şeyler kullanmam canım.
Bunu biraz önce de ben kullanmadım Ayşenur.
Kilolu göstermiş derim, kilolusun demem. İkisinin arasında çok fark var.
Ee, neden beni kesiyorsun? Benim boyum kısa olabilir, bu bence kötü bir şey de değil. Ama sen, e, demedim diyemezsin. Biraz önce dedin ki Ayşe'nin, Ayşegül Nihal'e şişman dedi. Ben sana ne zaman şişman dedim? Ben kimseye direkt öyle sen şişmansın diyebilecek...
Dadan şuraya gelsin ekranlar.
E, ge-, keşke gelse.
beş altı ekran gelir.
Ben şişman demedim ki.
beş altı ekran gelir.
Gerçekten keşke öyle bir şey gelebilse, senin hayal dünyasında yaşama çık.
Sana kötü enerji...
Bence özgün bir tarz yap kendine ki biz seni gerçekten taklit edebilelim. Çünkü böyle başkalarını yaşatıyorsun.
Ay bebeğim gerçekten.
Ayşegül, tamam. Evet, Ayşegül.
Lütfen yeter, nokta yani nokta.
Uyguladığın stratejiler burada sökmüyor bebeğim.
Söküyor bana.
Sökmüyor.
Çünkü ben strateji uygulamıyorum.
Bana sökmüyor en azından. Çünkü ben sana istediğin kötü enerjiyi vermeyeceğim. Sen onunla besleniyorsun. Ben sana böyle rahat, hoş, tamam bebeğim. Okey, kötüysem kötüyüm. Bunu söyle geç. Çünkü benden bir cevap alıp yarıştıra, yarıştıramayacaksın kendini. Yani seni mutlu etmeyeceğim.
Yarıştırmıyorum ki.
Sana istediğin şeyi vermeyeceğim, tamam mı?
Ba.
Arkamı da döneyim de seni taklit etmiş olayım
Nihal.
İşte herkesi taklit et gel, sonra da millet
biraz da.
Ayşenur,
beni taklit ediyor.
Herkesi taklit eden sensin zaten, burada konuşma yani.
Tamam Ayşegül.
kurt var diye bağıran çobansın şu an.
Bitti mi?
Kilolu demedim, kısa demedim diyorsun.
Okey.
Senin beni bir şeyden vurabilirsin.
Anlamadım.
Senin e, fiziğinde tek güzel olan şey zayıf olman. Sen de bunu, bunu sürekli söylüyorsun.
Ben fiziğimle bir alıp veremediğim bir şeyim yok.
Arkada mı, içeride mi? Ya ben buna alınmam. İstediğin kadar söyle, sabaha kadar söyle ama bana söylemedim deme. Tanıtımda geldik hepimiz. Ayşenur kadar hiç kimse iddialı değildi. Dedi ki ben Türkiye'nin en ters kadınıyım. Burada kimseyi rakip görmüyorum. İnşallah benim tarzımın yakınından geçebilecek birileri de gelmiştir.
Farkında mısın? Onlar bizim elimize yazılı geldi.
Susarsan, susarsan.
Yazılı geldi onlar.
Yazılı gelmedi. Sen her seferinde söylüyorsun. Ben senin videonu da izledim. Onda da söylüyorsun.
Öyle yazılı bir şey gelmemiş. Kulağımdan söylediler Ayşenurcuğum.
Ee, daha önce ben bu şekilde bir kombin yapmıştım. Sen karşımda olan kötü örneğisin. Onu geliştirip gelseydin güzel olurdu. Gömlek elbise evet çok moda. Birçok kişi giydi, çok güzel kombinledi ama senin üzerindeki gömlek elbise değil, gömlek.
Aynen yüz kişi giyiyor.
O çorap da e, anneannelerin giydiği ten çoraplar var ya, onların sadece siyah rengi. Diz altı çorap giymek için daha opak renkte bir şeyler kullanmalısın.
Hmm.
O ayakkabılar da ne yani Allah, sen hani gece böyle bir yerde dansçı falan gibisin. Çok kötü. O çanta olmaz, bond çanta.
Senin gözünde direkt Ayşenur'a ne söylesem çizgisi oluştuğu için bir şey göremiyorsun.
Ee, çok fazla malzeme veriyorsun.
Normal olarak senin karşına en güzel şeyi giysem de e, aynı olacağı için senin için giyinmiyorum, yorulmayacağım Özdencim.
Bebeğim, sen güzel geldiğinde ben sana güzel yorum yapıyorum.
Tırnak içinde ben güzel geldiğimde bana güzel demiyorsun. Sen her zaman her şekilde Ayşenur'u nasıl aşağı çeksem, nasıl bozsam.
E kötüsün o zaman, kötü geliyorsun. Bir de tarzını da geliştir bence yani, bu ne?
Bana tarzdan bahseden sen misin?
Evet benim.
Sen gerçekten tarzının benden iyi olduğuna falan mı inanıyorsun yoksa kendini öyle mi kandırıyorsun?
Bir şey söyleyeceğim, benim yaptığım şeyin kötü örneğisin. Bir ee, şu toplam iki haftanın puanlarını bir topla bakayım.
Canım sen iki haftadan değil, genel olarak ben senin buraya ilk geldiğin günü de biliyorum. O saçlarının halini de biliyorum.
Ee,
Eğer bir saç tarzı, bir look gördüysen bunun e, değişiminin başlangıcı benimdir ki önünü açmış olmam da benim için çok gurur verici bir şey.
bir şey söyleyeceğim, senin yaşın kadar benim kahkülüm var.
Çok çok mutluyum yani bu halimden.
Ben kuaföre gitmeyi çok seven biri değilim.
Ömründe kahkül görmüş müydün acaba?
Çiğdem.
Yani gerçekten biraz
Şey yalan söyleme.
Ayşegül.
tartışırken elle tutulur bir şeyler söyleyin Allah aşkına.
Sen ne söylüyorsun?
Tek yan yana getirdikleri iki şey tırnak işareti.
Yani iki ilkokul çocuğu karşılıklı
Zaten tırnak işaretine boğulduk. Tamam yeter.
Başka bir şey değil.
kavga ediyor sadece.
Hazır mısın Ayşenur?
<laughs> Hazırım.
Geçebilirsin.
Teşekkür ederim.